Öncelikle hoş geldiniz. TÜYAFED Yazılımcılar Federasyonu tarafından organize edilen üç Büyük Zirve'ye hoş geldiniz. Bu zirvede sizi en çok heyecanlandıran konu, fikir ya da fırsat ne oldu?
Her şeyden önce TÜYAFED'in Dijital Dönüşüm Başkanıyım ve başkanımıza buradan ve emeği geçen bütün genel sekreterimize ve tüm komite başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bizi misafir eden Başakşehir Belediye Başkanı'na da teşekkür ediyoruz, İstanbul Valimize de. Yani bu organizasyon başlı başına zaten bizi heyecanlandırıyor ama beni en çok heyecanlandıran şey, ben de bir startup olduğum için, yani biz de bir startup olduğumuz için startuplara ücretsiz stand, ürünlerinin pazarlanması, tanıtılması, yerli ya da yabancı yatırımcılarla buluşturulmasına yönelik başkanımızın startuplara sağladığı bir ücretsiz fırsat. Bu bence çok kıymetli çünkü burada işte iki yüzden fazla startup var. Hepsi standlarını açtılar, heyecanlılar. Gerçekten çok da içlerinde başarılı yazılım ve robotik tarafında üreticiler var, öğrenciler var, daha yetişkinler var. Dolayısıyla onların burada, onlara böyle bir fırsat sağlanması hem Türkiye için hem ülkemizin kalkınması açısından bence son derece kıymetli ve heyecan verici.
Diğer sorumuz teknoloji, yazılım ve yatırım alanında Türkiye'nin geleceğine dair en umut verici gelişme sizce nedir?
Ya bence teknoloji alanında yapılacak her türlü atraksiyon ve yatırım zaten önemli. Çünkü artık bundan sonra hem yapay zekanın hem teknolojinin hem de robotların güçlü olduğu, ulusları güçlendirici çok önemli bir kaldıraç. Dolayısıyla burada en güçlü olan bu teknolojilerle birlikte hem altyapısını, kültürünü, uyumluluk süreçlerini hem de bütün ulusunun altyapı ve istihdam anlamında iyileştiren uluslar güçlü olacak. O yüzden bence başlı başına zaten çok önemli ve kıymetli.
Son sorumuz, genç yazılımcılara, girişimcilere ve te- veya teknoloji meraklılarına ilham verecek bir mesajınız var mı?
Bir kere her yerde, her zirvede ya da etkinlikte mutlaka yer almalılar. Ürünlerine eğer kendilerine inanıyorlarsa mutlaka her alanda ve her fırsatta tanıtmakla ilgili harekete geçmeliler. Kendi alanlarında ilgili oldukları mentorlar ya da işte ilgili üst düzey yöneticiler varsa mutlaka onlarla iletişimde olmalılar ve networking çok önemli. Bu tür etkinliklerde standları geçmek, gezmek, kendi alanlarındaki aynı sektörde iş yapan kişilerle birlikte aslında omuz omuza çalışmak, işbirliği yapmak, rekaberlik denen tanımda hem rakip hem de birlikte çalışabilecekleri bir network kurmak bence son derece kıymetli. O yüzden pes etmeden mutlaka kendilerine inanarak her alanda etkili bir şekilde yer almaya çalışsınlar.
Çok teşekkür ederiz değerli konuşmalarınız için Canan Hanım.